Bu dünyanın en büyük inşaat projesi ve aynı zamanda en tartışmalı olanlardan biri. NEOM, Suudi Arabistan'ın aşırı hırsını yansıtan dört harf. Ülkenin kuzeybatısında geleceğin şehirlerinin ortaya çıkacağı devasa bir bölge. The Line, Oxygen, Trojena, Sindala ve daha sonra göreceğimiz diğer yeni yerler. Ama üç D görüntülerle gerçeklik arasında çalışmalar ne kadar ilerledi? Bugün Looking Dirt'ın bu yeni bölümü ende bunu öğreneceğiz. Son birkaç ayda NEOM'da büyük duyurulardan şantiyede inşaatın başlamasına kadar bir dizi olay yaşandı. Tüm bunlar olurken geleceğin bu devasa bölgesinin ilk unsurlarının bu yıl teslim edilmesi planlanıyor. Ancak her inşaat projesinde olduğu gibi en iyisi sağlam bir temelle başlamaktır. O halde hikayenin başına dönelim. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman tarafından tasarlanan NEOM Kızıldeniz, Ürdün ve Akabe Körfezi arasındaki bir bölgede dokuz milyon insanın yaşayacağı devasa bir mega şehir kurmayı amaçlayan fütüristik bir projedir. Belçika gibi bir ülkenin büyüklüğüne eşdeğer devasa bir alan, iki bin otuz yılına kadar yeni türde binaların yavaş yavaş ortaya çıkmasına tanık olacak. Bu ülkenin genel planı Vizyon iki bin otuzun tarihine denk gelen sembolik bir tarihtir. Bu program, ülkeyi modernleştirmeyi ve petrol endüstrisi gelirinin sona ermesinden önce daha sürdürülebilir bir ekonomik model bulmayı amaçlıyor. Ve hedefine ulaşmak için ülke işe para yatırmaya hazır görünüyor, çünkü çalışmaların başlangıç maliyeti yaklaşık yedi yüz milyar dolar olarak açıklandı. Bu yatırım ağırlıklı olarak Kamu Yatırım Fonu tarafından finanse ediliyor ki bu da son aylardaki duyurular ışığında artması beklenen şaşırtıcı bir meblağ. Tartışmalı The Line gibi iyi bilinen projelere ek olarak bu videonun sonunda tekrar döneceğimiz hali hazırda inşaatı devam edenlere yeni şirketler de eklendi. Bunlardan biri Leia, üç lüks otele ev sahipliği yapacak bir turizm sitesi. Tanıtım videosu Akabe Körfezi yakınında muhteşem bir vadinin ortasında yer alan fütüristik binaları gösteriyor. Toplam yüz yirmi oda üç bina arasında bölünecek. Oasis Oteli Mario Cucinella tarafından, Macera Oteli ise Chris Van Duren tarafından tasarlandı. Ve Wellness Oteli ise Sean Killer tarafından tasarlandı. Üç mimar, geleceğe yönelik mimari önerileriyle tanınıyor. Örneğin Sean Killer, Dubai'nin en sembolik binalarından biri olan Gelecek Müzesi'ni tasarlamasıyla ünlüdür.
Tanıtımcılar, sürdürülebilir ekoturizmi teşvik etmenin bir parçası olarak doğal çevrenin yüzde doksan beşini koruma sözü veriyor. Bu iyi niyetin yapılacak işin gerçekliğiyle örtüşmesi pek olası değil. Bilgisayar tarafından oluşturulan görüntülerde binalar doğal çevreleriyle mükemmel bir uyum içinde gösterilse de bu tür binaların inşasının alana zarar vermeden gerçekleşeceğine inanmak zor. İnşaatın başlangıç tarihi henüz açıklanmadı. Dördü de Akabe Körfezi kıyısında olmak üzere dört başka proje daha tanıtıldı. Bunların çoğu daha zenginler için ayrılmış gibi görünen yeni turistik destinasyonlar. N E O M'un lüks turizm teklifini güçlendirmeye yönelik açık bir girişim. Bu doğrultuda çok daha fütüristik bir proje daha tanıtıldı. Epicon, bilim kurgu filminden fırlamış gibi duran iki devasa cam kuleden oluşan geleceğin bir tatil köyü. Kulelerden biri iki yüz yirmi beş, diğeri iki yüz yetmiş beş metre yüksekliğinde olacak. Leonard Milford, Epicon'un mimarlarından biri, tanıtım videosunda doğrudan bilim kurgu dünyasına atıfta bulunuyor. Yanıldığını kanıtlamak zor. Çünkü videoda binanın çölün ortasında birdenbire ortaya çıktığı görülüyor. İki kule ve yanlarındaki plajdaki konutlarla birlikte bir helikopter pisti barındıracak. En yüksek kalite standartlarına sahip otel ve lüks mağazalar. Bu lüks, rahatlama ve çevre dostu kaçış vaadi sanki sonsuza dek sürüyormuş gibi görünüyor. Birinci sınıf bir sahil beldesi mi istiyorsunuz? Sadece tekneyle ulaşılabilen Sarana ve Marina'ya gidin. Denize bakan bir diğer tatil köyü ise Norlana. İlk bakışta diğer yapılar kadar görkemli görünmeyen, ancak yine de aynı konfor vaadini sunan yeni bir turistik kompleks. Ve son olarak Aquelum. Bu Akabe Körfezi'nde gerçekleşecek yeni bir hayal. Bu yeni yapı bir dağın içine dikey olarak inşa edilecek, böylece binalar yalnızca ziyaretçiler marinaya girdiklerinde görülebilecek. Bu yeni lüks yaşam ve turizm destinasyonuna erişim sağlamak daha kültürel bir odakla. Utamo'da son haftalarda Suudi tarafında yaşanan duyuru çılgınlığının bir parçası oldu. Bir dağın içine yerleştirilmiş muhteşem bir tiyatro. Bu mağara tiyatrosuna özel olarak tasarlanmış bir bahçeden geçip tek anıtsal kapıdan geçtikten sonra tekneyle ulaşılabilecek. Projenin iki mimarı iki bin altı yüz seyirci kapasiteli benzersiz bir sanat mekanı hayal etti. Ne yazık ki diğer binalarda olduğu gibi bu projenin de hala bir teslim tarihi yok. N E O M'daki son birkaç ay büyük bir mimari yarışma gibiydi. Programdaki projeler her biri bir öncekinden daha çılgın, büyük bir tantanayla sunuldu ve ustaca yönetilen bir iletişimle duyuruldu.
NEOM ve Vizyon iki bin otuzun parçası olsa da hepsinin o tarihe kadar tamamlanacağına inanmak zor. Özellikle de ülkenin ve dünyanın gözleri Suudi Arabistan'ın başka bir bölgesinde Riyad'da olacakken. Şehir iki bin otuz Dünya Fuarı'na ev sahipliği yapacak olarak resmen ilan edildi. Bu küresel etkinlik milyonlarca ziyaretçiyi çekme sözü veriyor. Aynı zamanda Suudi Arabistan için, özellikle şehir planlaması ve mimari açısından dünyaya kendi vizyonunu sergilemek için ideal bir fırsat. Buna bir örnek olarak Suudi başkentinin yeni yüzü olması amaçlanan dört yüz metre yüksekliğinde devasa bir küp olan Mukab İnşaat Projesi'nin duyurulması gösterilebilir. Kararlılıkla geleceğe dönük bir proje. İnşaatın iki bin otuzdan önce tamamlanması planlanıyor. NEOM'un etkisi de kesinlikle iki bin otuz yılında Suudi Arabistan'ın iletişim stratejisinin merkezinde olacak. Peki hangi binalar gerçekten faaliyete geçecek ve hangileri ütopya olarak kalacak? Son birkaç ay bazı binaların sahada şekillenmeye başlamasıyla bize bazı cevapların başlangıcını vermiş gibi görünüyor. İlk işareti, projenin destekçileri geçen Ekim yayımladığı bilgilerden alıyoruz. NEOM Hizmetler Departmanı'nda yaklaşık üç bin çalışanı ve sahada altmış bin işçiyi temsil edecek. Bu rakamları doğrulamak zor çünkü projeyle ilgili bilgiler Suudi hükümeti tarafından sıkı bir şekilde korunuyor. Tek kesin olan şey, çeşitli inşaat alanlarının yakınında hayatın yavaş yavaş şekillenmeye başladığıdır. Bu özellikle turizm için tasarlanan lüks ada Sindala için geçerli. Uydu görüntülerine göre adanın eteklerinde geçici bir kasaba kurulmuş gibi görünüyor. Zaman çok önemli çünkü bu lüks otel ve marina kompleksi iki bin yirmi dört yılında açılacak. Mevcut çeşitli videolardan inşaatın hızla devam ettiğine şüphe yok. Konteyner gemileri projeyi inşa etmek için gereken malzemeleri sırayla getiriyor. Sindala son duyurulardan önce NEOM'un en mütevazı projesiydi. seksen altı yat kapasiteli bir marina, lüks hizmetler ve üç otel bulunacak. NEOM ile ortaklık anlaşması imzalayan lüks otel grubu Marriott, tesisin yakında açılacağından emin görünüyor. Nitekim internet sitesinde tesisteki otellerinin açılışı için birçok iş ilanı bulmak mümkün. Son olarak adanın ortasındaki golf sahasının yeşil çimleri çevredeki kum ve betona keskin bir zıtlık oluşturuyor. Bu, zenginler için etkinliklerin şekillenmeye başladığının kanıtı. Ancak inşaatın hızlı ilerlemesi NEOM'un ekolojik vaadi hakkında insanı düşündürüyor. Diğer alanlarda olduğu gibi Sindala da bozulmamış doğasıyla ekolojik bir cennet olarak satılıyor. Ancak adada her şey yeniden şekillendirilmiş gibi görünüyor.
Daha doğuda iki başka işçi kasabası daha kurulmuş. NEOM topluluğu bir ve iki birkaç ayda inşa edildi. Sahada kamu hizmetleri, spor tesisleri ve hatta bir Starbucks bulabilirsiniz. Bu altyapılar The Line projesini hayata geçirmeyi misyon edinmiş kişilere ev sahipliği yapıyor. Bu çılgın proje yüz yetmiş kilometre uzunluğunda dokuz milyon nüfuslu dikey bir şehir inşa etmeyi hedefliyor. Titanik kazı çalışmaları hala devam ediyor ve kuş bakışı bakıldığında gelecekteki The Line'ın güzergahı giderek daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Neredeyse beş yüz metre yüksekliğinde olacak bu devasa yapıyı desteklemek için bu muazzam güzergah boyunca çok sayıda sütun da dikiliyor. Elektrik iletim direkleri gibi inşaat için gerekli altyapı da kuruluyor. Sahada uluslararası şirketler hala bir ütopya gibi görünen şeyi hayata geçirmek için çalışıyor. Sindala örneğinde olduğundan bile daha fazla. Böyle bir projenin ekolojik maliyeti büyük bir sorun. The Line'ın mimarları binayı karbon nötr yapmak için rüzgar türbinleri ve güneş panelleri tarlaları vaat ederken inşaatı önümüzdeki yıllar boyunca önemli ölçüde kirletici faaliyetler yaratacak. Bu arada NEOM'un limanı ve endüstriyel kalbi olarak tasarlanan yüzen şehir Oxagon'un inşaatı devam ediyor. Resmi açıklamalara göre ilk terminalin iki bin yirmi beş yılında açılması planlanıyor. Burası bölgenin Kızıldeniz'e açılan kapılarından biri olup uluslararası ticaretin hayati arteri olacak. Bir diğer açıklamaya göre seksen dört milyar dolarlık dünyanın en büyük hidrojen tesisi iki bin yirmi altıda faaliyete geçecek. Tesisin enerji ihtiyacını güneş panelleriyle karşılayacak ilk rüzgar türbinleri iki bin yirmi üç sonunda teslim edildi. Oxagon'da ayrıca kazıklar üzerinde devasa bir şehirle birlikte bir konut ve turistik bölüm de yer alacak. Şu anda Oxagon'un bu kısmında çalışmalar başlamamış görünüyor. Bu genel bakışı sonlandırmak için gelin geleceğin kış tatil beldesi Trogina'ya bir adım atalım. NEOM'un diğer bölgelerinde olduğu gibi burada da ana gelişme kazı çalışmaları ile ilgili. Bu belki de burada daha da önemli çünkü inşaata başlamadan önce çevredeki bazı dağların düzeltilmesi gerekiyor. Harita verilerine göre T I S A videolarında gösterilen binaların hiçbiri henüz inşaata başlamamış. Ama zaman çok önemli. Trogina'nın iki bin yirmi dokuzda Asya Kış Oyunlarına ev sahipliği yapması gerekiyor. Geri sayım, geliştiricilerin duyurularını çoğaltmasını engellemiyor. Son örnek, alanda inşa edilecek üç yüz otuz metre yüksekliğinde bir gökdelen in tanıtılması. Eyfel Kulesi kadar yüksek. Kış tatil köyünün merkezinde yer alacak devasa yapay gölün kıyısında yükselecek. Ünlü mimar Zaha Hadid tarafından tasarlanan bina gerçekten görkemli. Ama sitenin geri kalanı gibi gerçekten hayata geçip geçmeyeceği henüz belli değil.
Böylece bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve yakında Looking dört Goodbye'da görüşmek üzere.